Evet, değerli Uzunözhaber nokta com takipçilerimiz, şu anda bu videoyu Ömer Cantürk abimizin, rahmetli Ömer Cantürk abinin evinden çekiyorum. Bilmeyenler için Kürtçe söylüyorum. Ömer Foto. Bu büyüğümüzün evinin önünden bir çekim yapıyoruz. Çarşamba günü saatlerimiz şu anda on iki on iki otuz sularında. Gerçekten çok muhteşem bir kar yağıyor inşallah. Rabbim bol yağışlar versin diyoruz. Ve bu videomuzu da sizinle paylaşıyoruz. Buradan tüm dostlarıma, sevdiklerime saygıyla selamlıyorum. Evet, sizin de gördüğünüz gibi şiddetli bir şekilde yağıyor inşallah. Yüksek kesimlerde yarım metreyi buldu. Rabbim hayırlı yağışlar versin diyoruz. Tüm memleketimize, köyümüze. İnşallah hayırlı uğurlu olur diyoruz. Ve burada bu videomuzu sizinle paylaşmış bulunuyoruz. Evet, videoyu farklı yerlerden çekmek istedik ama gerçekten yani inanılmaz bir fırtına var. O yüzden burayı tercih ettik. Ve size de bu haberi verelim dedik.